Aşağıda verilen organellerden hangisi zar sayısı olarak diğerlerinden farklıdır? Ribozom, sentrozom zarsız, endoplazmik retikulum, Golgi, lizozom, koful, peroksizom tek zarlı, mitokondri ve plastitler, kloroplast, kromoplast, lökoplast çift zarlıdır. Öyleyse Golgi tek zarlı, E R tek zarlı, lizozom tek zarlı, koful tek zarlı, mitokondri çift zarlı. Cevabımız E seçeneği. Ökaryot hücrelerde bulunan hücresel yapılar ve görevleriyle ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Ribozom polipeptitlerin sentezlenmesi, protein sentezi. Golgi salgıların üretimi ve paketlenmesi, tükürük salgısının paketlenmesi. Lizozom hücre içi sindirim. Kloroplast fotosentezde glikoz üretimini yapar. Glikozdan A T P eldesi. Glikozlar sitoplazmada önce piruvata dönüşür, sonra da mitokondri bunları ne yapar? A T P'ye dönüştürür. Dolayısıyla bu görev mitokondrinin görevidir. Sentrozom iğ ipliklerinin organize edilmesi, evet hücre bölünmesinde kromozomların hareketini sağlayan iğ ipliklerinin organize edilmesini sentrozom sağlar. Cevabım D seçeneğidir. Bir hücrede yer alan organeller ve görevleri aşağıda verilmiştir. Mitokondri A T P sentezi, endoplazmik retikulum madde iletimi, ribozom protein sentezi, kloroplast glikoz sentezi. Buna göre bu hücre ile ilgili olarak hangisi kesinlikle söylenemez? Alg hücresi olabilir. Algler ökaryottur. Mitokondri bulundururlar, kloroplast bulundururlar. Ribozom zaten tüm hücrelerde var. Ökaryotlarda da endoplazmik retikulum bulunur. Bir sakıncası yok. Ototrof beslenen bir canlıya aittir. E, kloroplast olup kendi besinini kendi ürettiğine göre ototroftur diyebiliriz. Tek hücreli protist olabilir. Alg olabilir dediğimize göre zaten tek hücreli protist olabilir deriz. Çünkü algler tek hücreli protistlerdir. Alglerden bazıları bir araya gelerek e, çok hücreli olan canlıları oluşturabilir. Volvox kolonisi var. Aralarındaki iş bölümü ileri seviyede olduğu için en basit çok hücreli canlı Volvox olarak kabul edilir. Ama algler aynı zamanda tek hücrelidir de deriz. Fotosentez yapan bir prokaryot olabilir. E, şimdi burada zarlı organeller var. Ribozom haricinde mitokondri, kloroplast çift zarlı, endoplazmik retikulum tek zarlı. Prokaryotlarda zarlı organel bulunmaz. Dolayısıyla bunu kesinlikle söyleyemem.
Yani bir bakteridir, prokaryottur diyemem. Endositozla besin alabilir. Yani almasını engelleyecek herhangi bir durum söz konusu yok. Endositozla besin alıyor olabilir. Mesela öglenadır. Öglena hem ototrof hem heterotroftur. Yani kloroplastı var. Kendi besinini kendi üretiyor. Hem de dışarıdan hazır besin alabiliyor diyoruz. Bu hazır besin alabilmesi esnasında endositoz yapıyor olabilir. Dolayısıyla bu da mümkündür. Kesinlikle söylenemez olan cevap D seçeneğindeki prokaryot cevabıdır. Yukarıda şekli verilen hücre ile ilgili ifadelerinden hangisi yanlıştır? Sitoplazmada D N A'nın serbest halde bulunduğunu görüyoruz. Çekirdek yok. Öyleyse bu prokaryot, yani bakteri ya da arke olabilir. Yukarıda şekli verilen hücre için D N A'nın eşlenmesi sitoplazmada gerçekleşir. Evet, bu bir prokaryotsa sitoplazmada D N A'sı eşlenir. Bakteri hücresidir, olabilir. Hücre duvarı ana maddesi Golgi organelinde üretilir. Golgi tek zarlı bir organeldir ve prokaryotlarda zarlı organel bulunmaz. Öyleyse cevabım C seçeneği. Ribozoma sahiptir. Tüm hücrelerde ribozom var. Olgun memelilerin olgun alyuvarları sonradan kaybediyor. Aktif olarak yer değiştirebilir. E, kamçısı var. Öyleyse aktif olarak yer değiştirebilir yorumu da yapabilirim. Cevabım C seçeneği. Aşağıda bir organele ait bazı özellikler verilmiştir. Bu organelle ilgili yanlış bilgiyi arıyoruz. Önce organelimizi tespit edelim. Lipidleri glikozlara bağlıyor, glikolipid sentezi yapıyor, salgı paketliyor ve tek zarlı. Golgi'den bahsediliyor. Golgi için hangisi yanlıştır? Sinir hücrelerinde bol bulunur. Nörotransmitter maddeler, bunların paketlenmesi, egzostozla gönderiliyor bunlar dışarı. Dolayısıyla bu ifade doğru kabul edilir. Endoplazmik retikulumdan farklılaşarak oluşur Golgi. Lizozom organelinin oluşumunda rol oynar. Evet, Golgi'den lizozom oluşabilir. Sindirim enzimlerini sentezleme ve paketleme yapar. Sindirim enzimleri basit enzim yapısındadır. Ee, basit enzimler de sadece proteinden oluşur. Dolayısıyla Golgi sindirim enzimi sentezler dersek yanlış olur. Fakat bileşik enzimlerin üretiminde görevi vardır. Burada sindirim enzimi basit enzim olduğu için cevabım D seçeneği. Olgun memeli al yuvarlarında ve sperm hücrelerinde Golgi bulunmaz. Bu da doğru bilgi. Çünkü burada ne oluyordu? Bütün organeller yok ediliyordu. Öyleyse cevabım D seçeneğidir.
Aynı hücrede yer alan çift katlı zara sahip X ve Y organellerinin faaliyetleri sonucu aşağıdaki grafikler çizilmiştir. Bu grafiklere göre X ve Y organelleri ile ilgili hangisi kesinlikle yanlıştır? X organelinin faaliyeti sonucunda su miktarı artıyor. Y organelinde oksijen miktarı artıyor. Oksijen miktarı arttığına göre bu nedir? Kloroplasttır. Peki su miktarının artışı mitokondri oksijenli solunum yaptığında su açığa çıkıyor diyebiliriz. X ve Y organellerimizi tespit ettik. Kesinlikle yanlış olan ifadeyi arıyoruz. X organeli yani mitokondri enerji dönüşümünü sağlar. Doğru. Organik besinlerin yapısındaki kimyasal enerjileri ne yapıyor? A T P enerjisine dönüştürüyor. Y organeli kloroplast gündüzleri oksijen üretir. Çünkü gündüzleri fotosentez yapar. X ve Y organelleri bitki hücrelerinde birlikte bulunabilir. Evet, bir bitki hücresinde mitokondri ve kloroplast birlikte bulunabilir. Y organeli kloroplast selüloz sentezi gerçekleştirir. Kloroplastta nişasta sentezi vardır. Glikoz sentezi vardır ama selüloz sentezi yoktur. Selüloz hücre zarına yakın konumlanmış enzimler tarafından üretilir. Dolayısıyla kloroplastta selüloz sentezi söz konusu değil. Cevabım D seçeneği. Y organeli fosforilasyon yapar. Aslında ikisi de fosforilasyon yapar. Y organeli fotofosforilasyon, ışık enerjisinden A T P. X organelinde de substrat düzeyinde fosforilasyon ve oksidatif fosforilasyon olmak üzere A T P üretimleri söz konusudur. Cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki hücresel yapı ve organellerden hangisinde nükleik asit bulunur? Nükleik asitler kimler? D N A ve R N A. Mitokondride D N A, R N A bulunur fakat lizozomda bulunmaz. Her ikisinde de bulunacak bir seçenek arıyorum ben. Kloroplastta D N A, R N A bulunur fakat Golgi'de ikisi de bulunmaz. Ribozomda R R N A vardır. R N A bulunur. Fakat kofulda D N A ya da R N A bulunmaz. Mitokondride D N A ve R N A vardır. Ribozomda da R R N A'lar vardır. Öyleyse cevabım D seçeneğidir. Ribozomda R R N A var. Golgi'de nükleik asit D N A ya da R N A yok. Cevabımız D seçeneği. Ribozom faaliyeti artan bir hücrede olaylarından hangileri gerçekleşir? Ribozom organelinin yaptığı faaliyet nedir? Protein sentezidir. Öyleyse protein sentezine bağlı olarak hücre yoğunluğunun azalması gerçekleşir. Çünkü su açığa çıkıyor. Serbest amino asit miktarı azalır. Çünkü amino asitler peptit bağlarıyla birbirlerine bağlanıyorlar ve artık serbest değiller.
Ribozomda oksijen kullanılmıyor. Yani protein sentezi gerçekleşirken ribozom oksijen miktarını azaltmaz. Bunu cevaba dahil etmiyorum. Ama şöyle bir yorum yapılabilir belki. Hani ribozom için A T P lazım. Bu A T P'nin üretimi mitokondride olur. Öyleyse mitokondride oksijeni kullanır ve böylece oksijen miktarı azalmıştır gibi bir yorum yapılabilir. Ama burada gerçekleşir gibi bir ifade kullanmış. Gerçekleşebilir gibi daha esnek bir şekilde sorulsaydı belki üçte dahil edilebilirdi. Ee, bu haliyle yani ribozom organeline göre çözersek cevabımız bir ve iki C seçeneği olmuş oluyor. Aşağıdaki görselde kloroplast organeline ait birimler verilmiştir. Ee, üst üste dizilmiş tilakoid zarlardan oluşan granalar var. Granaların haricinde kloroplastın içini dolduran sıvıya da stroma deniyor. Kloroplast için hangisi doğrudur? Sadece bitkilerde bulunur. Öglena ya da algde de kloroplast vardır. Organik besini kullanarak enerji üretimini sağlar. Bunu mitokondri yapar. Kloroplast ne yapar? Işık enerjisini kullanarak organik besin üretimini sağlar. Tüm ototrof canlılarda bulunur. Kemosentez, kemosentez yapan canlılar da ototroftur. Kemosentetiklerde kloroplast ya da klorofil bulunmaz. Ökaryot hücrelerde fotosentez yapar. Evet, kloroplast ökaryotlarda ne yapar? Fotosentez yapar. Organik besin üretimi. E seçeneğine bakalım. Klorofil pigmentini stromada bulundurur. Nerede bulundurur? Granada bulundurur. Granadaki tilakoid zarların içinde, üzerinde bulundurur. Dolayısıyla bu ifade de yanlış bir ifadedir. Doğruyu sorduğu için cevabımız D seçeneği. Yukarıda şekli verilen organel ile ilgili hangileri doğrudur? Şekli verilen organel mitokondri. Nereden anladık? Çift zarlı ve iç zarları kıvrımlı. İç zardaki kıvrımlara krista deniyordu. Kristalar E T S elemanlarının daha fazla bulunabilmesi için yüzey alanını genişletmek için bu şekilde içe doğru kıvrımlar yapıyordu. Kendisine ait halkasal bir D N A'sı vardır. D N A'sı olduğu için kendini ne yapabilir? Eşleyebilir. Çift zarlı olduğunu söyledik. Dış zar ve içeride kıvrımlı iç zarı var. Tüm ökaryot hücrelerde vardır. E, memelilerin olgun alyuvar hücrelerinde mitokondri bulunmaz. Yani hayat evresini düşünürsek başlangıçta var ama olgun alyuvar hücresi dediğim an içerisinde e, mitokondrisi yoktur. Dolayısıyla tüm ökaryot hücrelerde vardır ifadesini e, olgun alyuvar hücresinden dolayı eliyorum. Ürettiği A T P hücre metabolizmasında kullanılır. Evet, bu da doğru bir ifade. Öyleyse cevabım üç hariç diğerleri bir, iki, dört Denizli.
Yukarıdaki şekilde gösterilen hücresel yapılar hakkında aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şekilde verilen organeller granüllü ve granülsüz endoplazmik retikulum. Eğer üzerinde ribozom tanecikleri yoksa düz granülsüz endoplazmik retikulum, ribozom tanecikleri varsa granüllü endoplazmik retikulum olarak adlandırılıyordu. Hangisi doğrudur demiş. A seçeneğinde ökaryot tüm hücrelerde bulunur ifadesi var. Memelilerin olgun al yuvarları olgunlaştıktan sonra olgunlaşma sürecinde ne yapıyorlar? Çekirdek ve e, tüm organellerini yok ediyorlar. Bunu niye yapıyorlardı? Hemoglobine yer açabilmek için. Dolayısıyla memelilerin olgun alyuvar hücrelerinden dolayı bu ifadeyi yanlış kabul ettim, eledim. Granülsüz endoplazmik retikulumda protein sentezi yapılır. Granülsüzde ribozom yok. Dolayısıyla protein sentezi yapılmıyor. Granüllü endoplazmik retikulum, yani üzerinde ribozom bulunduran endoplazmik retikulumdan Golgi aygıtına madde taşınması gerçekleşir. Evet. Yani granüllü endoplazmik retikulumda üretilen glikoproteinler son şeklinin verilmesi için Golgi'ye aktarılır örneğin. Dolayısıyla bu doğru bir ifade. Üzerindeki ribozomlarda amino asit üretilir. Ribozomda amino asit üretilmez. Ribozomda amino asitlerden protein sentezi yapılır. Depoladıkları her maddeyi hücre dışına gönderir. E, her maddeyi değil, bazılarını olabilir. Yani zaten hücre dışına gönderilirken de işin içine koful girer. E, zaten bazıları da hücre içerisinde kullanılacaktır. Dolayısıyla ifade yanlış. Cevabımız C seçeneği. Tatlı sularda yaşayan tek hücreli canlılarda bulunan kontraktil kofullar görevlerinden hangilerini gerçekleştirebilir? A T P depolama. A T P depolanabilen bir enerji değildir. A T P sürekli olarak üretilir ve tüketilir. Ne kontraktil koful için ne de diğer organeller için A T P'nin depolanması söz konusu değildir. Hücre içindeki fazla suyu dışarı atmak, evet, hemolizi engellemek için, yani fazla suyun e, oluşturduğu basınçtan dolayı hücre zarının parçalanmasını engellemek için kasılıp gevşeyerek A T P harcayarak fazla suyu dışarıya gönderir, hemolizi önlemiş olur. Bazı inorganik bileşikleri depolama. Depolama ile ilgili depo kofulu vardır. Kontraktil kofulun depolama gibi bir görevi yok. Boşaltım olayında görev alma. Evet, içerideki suyun fazlasının dışarıya gönderilmesi de boşaltımdır. Suyla beraber bazı suda çözülmüş maddeler de dışarıya gönderiliyor olarak da düşünebiliriz. Dolayısıyla cevabımız iki ve dört B seçeneğidir.
Ökaryot bir hücrenin oksijenli solunum yapması engellenirse o zaman ne olur? Bu hücre A T P üretemez. Bu hücrede hangi olay gerçekleşemez? Hücrenin su alması. Ozmozla A T P harcanmadan su alınabilir. Dehidrasyon, dehidrasyon A T P gerektiren bir olaydır. Dehidrasyon sentezinde A T P lazım. Öyleyse dehidrasyon sentezi yapamaz diyebiliriz. Difüzyon A T P'ye gerek yok. Lizozom faaliyeti sindirimdir. Sindirimde A T P harcanmaz. Hücrenin plazmolize uğraması su kaybedip büzülmesidir. Yani suyun çok olduğu yerden az olduğu yere geçmesi. Ozmoz. Burada da yine A T P harcanması söz konusu değil. Cevabımız B seçeneği. X, Y, Z hücrelerinde gerçekleşen bazı olaylar verilmiş. Bu bilgilere göre hangi organellerin faaliyeti sonucunda yukarıda verilen olaylar gerçekleşmiş, bunu bulmamızı istiyor. X hücresinde ozmotik basınç azalmıştır. Lizozom hücre içi sindirim yaptığında oluşan monomerler sitoplazmaya dağılır. Öyleyse bu ozmotik basıncı arttırır. Yani A seçeneğini lizozomdan dolayı eledim. Golgi aygıtı e, bileşik yapıların, kompleks yapıların oluşumunu sağlar. Glikolipid, glikoprotein gibi. Bu esnada su açığa çıkar. Öyleyse ozmotik basınç azalmış olabilir. Lökoplast glikozlardan nişasta sentezi yapar. Burada glikozları azalttığı için, su açığa çıktığı için ozmotik basınç azalmıştır diyebilirim. Kloroplast fotosentez yapar ve glikoz oluşturur, suyu kullanır. Öyleyse bu da ne yapacaktır? Ozmotik basıncı artıracaktır. Mitokondri oksijenli solunum yapar, glikoz azaltır, su oluşur. Bu da ozmotik basıncı azaltabilir. Y hücresinde ozmotik basınç artmaktadır. Ribozom protein sentezi yaptığında amino asitleri azaltıyor. Yani çözünen madde miktarını azaltıyor. Su açığa çıkıyor. Dolayısıyla su açığa çıktığı için ozmotik basınç azalmalı. Bizim için ozmotik basınç artmalıydı. Öyleyse ribozom uymadı. Bunu da eledim. Lizozom hücre içi sindirim yaptığında oluşan monomerler sitoplazmaya dağılır ve ozmotik basıncı artırır demiştik. Kloroplast fotosentez yapıp ozmotik basıncı ne yapabilir? Artırabilir glikoz üreterek. Peki Z hücresinde glikoprotein gibi bileşik kompleks yapıların oluşumu. Lizozom sentez organeli değildir. Dolayısıyla herhangi bir şey sentezlemez. Fakat Golgi bu şekilde bileşik yapıları sentezler. Öyleyse cevabım C seçeneğidir.
Ökaryot hücrelerde bulunan ve zehirli maddelerin zehirsiz hale getirildiği organel çifti. Her ikisinin de zehirli maddeleri zehirsiz hale getirme ile ilgili bir özelliğinin olması gerekiyor. Granüllü endoplazmik retikulum üzerinde ribozom var. E, glikoz ve proteinin birleştirilmesi, glikoprotein sentezi gibi görevleri var. Granülsüz endoplazmik retikulumun zehirli maddeleri zehirsiz hale getirmek gibi bir görevi var. Aynı zamanda yağ sentezi, nötral yağ, fosfolipid, steroid, steroid yapılı hormonların sentezi, bununla alakalı granülsüz endoplazmik retikulumdan soru gelebilir. Her ikisinin de zehirli maddeleri yok etme ile ilgili bir görevinin olmasını istiyorum. Bu nedenle A seçeneğini eledim. Lizozom hücre içi sindirim yapar. Dolayısıyla böyle bir zehirli maddeleri yok etme gibi bir görevi yok. Granülsüz endoplazmik retikulumun var ama her ikisinin de olması gerekiyordu doğru cevap olması için. Bu nedenle B'yi de eledim. E, peroksizom, hidrojen peroksit denen zehirli maddeyi katalaz enzimiyle su ve oksijene dönüştürür. Yani zehirli bir maddeyi zehirsiz hale getirir. Peroksizom için doğru ama lizozomun böyle bir görevi olmadığını söylemiştik. Lizozom hücre içi sindirim yapar dedik. Golgi salgı üretimi paketlenmesi. Bunların da zehirsiz, zehirli maddeleri zehirsiz hale getirme ile ilgili böyle doğrudan bir görevleri yok. Peroksizom hidrojen peroksitten dolayı granülsüz endoplazmik retikulumunda zehirli maddeleri zehirsiz hale getirmesiyle ilgili özelliği olduğundan dolayı e, cevabım E seçeneği olmuş oluyor. Bir organelin çalışmasında meydana gelen aksama çeşitli hastalıklara ve fonksiyon bozukluklarına yol açabilir. Hangisi lizozom organelinin görevini yapamaması sonucu ortaya çıkan bir hastalıktır? Kistik fibrozis genelde akciğerlerde görülen bir hastalık. Akciğer dokusunda hasara, iltihaplanmaya, böyle akciğerlerde sık enfeksiyonların oluşmasına neden olan yapışkan bir mukus üretimi şeklinde görülen bir hastalık. Aradığımız cevap bu değil. Alzheimer biliyorsunuz unutkanlıkla sonuçlanıyor genelde. Asetilkolin denilen nörotransmitter maddenin çeşitli sebeplerle beyinde azalması, ayrıca beyindeki nöronlar arasında sinapslarda yoğun bir protein birikimi görülüyor ve e, tam olarak da bir tedavisi olmayan bir hastalık. Tay-Sachs denilen hastalık cevabımız burada lizozom organelinin, nöronlardaki lizozom organelinin görevini yapmaması sonucunda beyin ve omurilikteki nöronlarda tahrip oluyor ve ölümle sonuçlanabiliyor bu hastalık. Parkinson hastalığı dopamin adlı nörotransmitter maddenin eksik olmasından kaynaklanıyor. Hastalığın belirtileri neydi? Titreme, ayakları sürüyerek yürüme, denge bozukluğu gibi bir hastalık. Yine sinir sistemiyle ilgili bir hastalık Parkinson. Hemofili kanın pıhtılaşmaması hastalığı X üzerinde çekinik olarak taşınıyor. Kalıtsal bir hastalıktır diyoruz. Cevabımız C seçeneği.
Mantar hücrelerinin mitokondrilerinde aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez? Fosforilasyon A T P üretimi demek. Mitokondride A T P üretimi vardır. Defosforilasyon A T P'nin harcanması demek. Mitokondrilerin kendilerine ait D N A, R N A ribozomları vardır. Kendilerine ait D N A'larını eşleyebiliyorlar. Buna da replikasyon deniyor. Bu da görülür. Replikasyon esnasında A T P harcanabilir ya da kendilerine ait ribozomlarında protein sentezi yaparken de A T P harcanabilir. Peki karbondioksit özümlemesi, bu kloroplastın yaptığı fotosentez olayı için kullanılan bir ifade ya da kemosentez için de karbondioksit özümlemesi ifadesi kullanılabilir. Mitokondride fotosentez ya da kemosentez gerçekleşmeyeceği için cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda verilen hücre kısımlarından hangilerinde aktif haldeki ribozom alt birimlerine rastlanmaz? Ribozomun büyük alt birimi var, küçük alt birimi var. Bunlar birbirinden ayrı duruyorsa pasif ribozom. Bunlar birleşmiş halde ise, yani o ribozomda protein sentezi yapılmaktaysa bu da aktif ribozom oluyor. Sitoplazmada aktif ribozomlar bulunur. Yani sitoplazmadaki ribozomlarda protein sentezi yapılır. Mitokondri matriksi, mitokondrinin kendine ait D N A, R N A ribozomu vardır. Aynı şey kloroplast için de geçerli. Kloroplastın stromasında ve mitokondrinin matrix, matriksindeki ribozomlarda protein sentezi yapılır. Granüllü endoplazmik retikulum. Endoplazmik retikulumun bir granülsüzü var. Üzerinde ribozom bulunmayan. Bir de üzerinde ribozom tanecikleri bulunan granüllü. Öyleyse granüllü de ribozom var ve bu ribozomlar aktif ribozomlardır. Protein sentezi yapılır. Çekirdek sıvısında e, ribozomun büyük yani alt birimleri bulunabilir. Çünkü çekirdeğin içerisinde çekirdekçik denilen alanda ribozomun R R N A kısmı üretiliyor. Ribozomun R R N A yüzde altmışlık R R N A yüzde kırk proteinden oluşan bir yapısı var. Fakat çekirdeğin içerisindeki ribozomlar pasiftir. Yani ribozomun üretildiği yer neresidir dendiği zaman çekirdektir, çekirdekçiktir de, diyebilirsiniz. Fakat çekirdeğin içinde protein sentezi var mıdır dediğimiz zaman hayır, yoktur. Çünkü bunlar e, sitoplazmaya geçtikleri zaman aktifleşiyorlar. Çekirdeğin içerisindeyken aktif değiller. Dolayısıyla aktif ribozom diye özellikle burada ne yapılmış? Belirtilmiş. Aktif haldeki ribozomlara çekirdek içerisinde rastlayamayız. Çekirdeğin plazmasında protein sentezi yoktur. Cevabımız E seçeneği.
Mitokondriye ait bazı yapısal adaptasyonlar aşağıda verilmiştir. Bunlardan hangisinin fazla olması mitokondrilerin A T P üretim kapasitesini artırır? Mitokondrilerde A T P'nin üretiminin en fazla yapıldığı yer E T S'dir. Elektron taşıma sistemi. Ve burada mitokondrinin iç zarı kıvrımlıdır. İç zardaki kıvrımlara ne deniyordu? Krista deniyordu. Peki E T S elemanları nerede bulunur? Kristalar üzerinde bulunur. Öyleyse iç zarın kıvrımlı olması yüzey alanını genişletiyor ve böylece daha fazla E T S elemanı bulunabilmiş oluyor. Yani iç zardaki E T S enzimi miktarı daha fazla olduğu için A T P üretim kapasitesi de artmış oluyor. Öyleyse cevabım nedir? E seçeneğidir. Bitkilerde bulunan mitokondriler özelliklerinden hangileriyle kloroplastlardan ayrılırlar? A T P üretmek ikisi için ortak özelliktir. Mitokondriler de A T P üretir, kloroplast da A T P üretir. Çekirdekten bağımsız çoğalabilme, hem mitokondri hem kloroplastın çoğalabilme özelliği vardır. Ee, aynı zamanda bu çekirdek kontrolünde olur. Yani biz mitokondriye ait olup kloroplasta ait olmayan bir özellik arıyoruz. Bitkilerin bütün canlı hücrelerinde bulunma. Mitokondri tüm canlı bitki hücrelerinde bulunurken kloroplast sadece ışık alan bölgelerde bulunuyor. Öyleyse cevabımız yalnız üç C seçeneği.